Debi.
Herkese selam arkadaşlar.
Acaba
Bu telefon Oppo A on altı. Bu telefonla mobilden telefonla nasıl YouTube logosu, logosu yapılır? İlk önce Play Store'dan Pixel Lab diye bir uygulama indiriyorsunuz. Açılıyor. Logoyu oluşturmaya başlıyorsunuz. Kalem işaretine böyle kanalınızın ismini yazıyorsunuz.
Daddy. Arası yoksun.
Mesela ben efsane yazıyorum.
Güzel. Yukarıda bir tostum var, tostum.
Şöyle tutuyorum.
Bunu diyeceğiz bu sefer.
Buradan böyle istediğiniz haritayı seçebiliyorsunuz.
Ama bir ev var, o eve diyeceğiz.
Güzel. Yani şöyle
O evde arkadaşlar var. Çünkü o eve diyeceğiz. Ama buradan tırmanayım diyor. Buradan tırmanayım. Ama buradan bir çıktım.
şu şinkiye girip
Şimdi tostum ki. Girdim ama ben bir yere. Ben şimdi ne yapsam?
mesela buraya ben efsane yazıyorum.
Ben adam.
Ok deyip şey güzel bir YouTube logo dedim abi. Kanal resmi yani profil resmi ekliyorum. Bunu hemen böyle koyuyorum. Nasıl eklenecek? Sıra ona geldi. Şuradaki üç tane birleşik noktaya basıyorsunuz. Galeriye gönder diyorsunuz.
Ben anladım.
Mesela ben galeriye gönder dedim.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'tan çıktım ama bir ama bir şey yapıyorum.
Şimdi, Yemek sepeti yanında, aklındaysa kapında.
Bir tırmanı istiyor.
Şimdi arkadaşlar fotoğraflara giriyorsunuz.
Bir siyah tırmıyor ama ben tırmıyorum.
Kitaplıktan Pixel Lab'a tıklayıp
Acaba bunu bir set mi?
buradan gelen resmi şimdi ben siliyorum.
Bu da bu oyun.
Çünkü benim bir tane daha güzel profil resmi var.
Arkadaşlar da var bunun. Ama arkadaşlar da var.
Bu gelen resmi YouTube aslında.
Arkadaşlar var.
YouTube'a girip kendi logonuza basın.
Bunun
Mesela ben ekledim. Bakın burada gözüküyor.
sopası da var. Bunu bir diye.
Buraya basıyorsunuz. Kanalı düzenleyin diyorsunuz.
Ayağa başlayayım.
Şu fotoğrafa tıklayıp
Ama bunun nerede?
buradan resmi tıklayabilirsiniz.
Buradan düş.
Hepinizi çok seviyoruz.
Merhaba arkadaşlar, çekeceğim.
Yorumları, yorumları abi çok iyi oynuyorsun, oyun videoları çekiyorsun, shorts videoları çok çekiyorsun demeyi unutmayın.
Merhaba diyeceğiz. Umarım bir şey diyeceğiz. Ama benim tuttuğum ama ben bir şey alacağım.
O logo da şöyle yapılıyor arkadaşlar.
Buradan
Logoyu da bir sonraki videoda göstereceğim artık. Bugün profil resmi nasıl yapılır göstereceğim.
oldu.
Bir tane daha gösteriyorum.
Benim şey diyecek.
Bir tane daha gösterdim dedi. O da normal. Bir şey böyle
Ya bu Ana.
kendi resminizi çekiyorsunuz. Mesela ben çektim. YouTube'a girip bir de onu aynı şekilde şey yapabiliyorsunuz. Orada en sevdiğiniz acı kralı hangisi? Ayı sürücü mü Al- Alfa yüz bir mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Bence Alfa yüz bir yalan ya. Acıları ilaçla yiyor. Hadi sürücü doğrudur. Şurada ka- kameraya basıyorsunuz arkadaşlar. Resmi geliyor ya. Resmi buraya ekliyorsunuz. Bakın benim de güzel bir kapağım var he. Arkadaşım ekledi Çınar diye. Hepinizi seviyoruz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Bir şey çıktı. Bugün.
Bay bay.